Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Clash of Clans çekeceğim. Saldırılar yapacağız. Arkadaşlar önceki bölümde Clash of Clans'ta e, klan savaşlarını yapmıştık. Şimdi şunlara videodayım diyeyim demiştim. Ve abone ve like atmayı unutmayın. Clash of Clans serisini gelmek gelmesini istiyorsanız her şey like'a bağlı. Yani arkadaşlar ne kadar çok like o kadar hızlı video geliyor. Günde dört video da çekerim. Abone, like atarsanız ve abone olursanız. Neyse bunlar cevap vermedi ya abi. Hmm. Arkadaşlar klan yine ayrılmadı. İyi klan. Ben çok sevdim klanı. Bakın abimi de aa, aa, şey ne abisi? Neyse ben devam edeyim. Şuradan bir saldırılalım. Saldırıla, saldıralım. Konuşamadım ya. Şöyle kolay. Arkadaşlar ben ganimete ve şeye odaklanıyorum. Kupaya aslında odaklanıyorum ben. Hı, şurası iyi. Yalnız keşke büyücü üretseydi. Biraz kısalım sesini. Oo. Hemen şuradan Barbar Kralı da şuradan bir şifa. Şunu hemen yok etseniz. Ha. Git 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 Valkürler girin. Abi ya Valkürler içeri girin. Arkadaşlar Valkür'ü kullanmak için büyücü lazım içeri girmeleri için. Hemen şu öfke olduğu yere geliyor abi. Ha? Girdiler sonunda. Abi şu barbar kral golemleri götürüyor yavaş yavaş. Şöyle büyüteyim siz de görün. Bir yıldız kaptık. Hemen büyücü. Büyücü hadi. Şunu da barbar kral atın. Bu arada o açım, açıp at, şimdi attığım büyü de zehir büyüsü. O da barbar kralı yok etmeye yarıyor yani. Azıcık da olsa canını götürüyor. Belediye binayı da aldık. Havan belediye binayı aldık top görmezse. Aldık abi belediye binayı da. Hepsi Pekka ile uğraşıyor. üç yıldız alamasak değil. Hadi Valkür dayan ha. Tamam arkadaşlar.
Ganimet de çok kötü ol olsa da yine iyi. Çünkü ganimet geldi. Çok kötü, çok saçma bir laf, laftı değil mi? Abi ya şu Valkür'ü kullan. Valkür golem, golem saldırısı yapmıyor ya. Bir dakika şuradan bir eksiltelim. Eğitme eğitme, düzenle düzenle. Düzenle. Şuradan şöyle yapalım arkadaşlar. altı dev. Şöyle yapalım. beş dev. Aslında buraya altı yapalım. altı dev. Düzenle. Eğit, düzenle. Büyücü. Büyüden de iki öfke. iki şifa. Bir de zehir büyüsü. Evet arkadaşlar. Ee, videoyu hemen durduruyorum. Arkadaşlar bir de YouTube'a YouTube'a neyse ben videonun sonunda söylerim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ya durdurmayalım arkadaşlar. Durduralım ya da durdurmayalım. Durduralım. Ee, durdurmayalım işte. Ya YouTube savaşları da yani YouTube'dan size başkalarının da şeylerini gösteririm eğer istiyorsanız. Bu bölümden sonra göstereceğim. Böyle G T A beş videoları işte gösteririm. Furkan Yaman H D'nin videolarını, Enes Batur'un, sonrasında ne diyeyim, Burak Oyunday'ın, Burak Oyunday'ın videolarını gösteririm. Şuradan bir tekrarlayalım. Arkadaşlar ben ordumu ordumu eğitip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Ee, Murat benim köyüme saldıracak. Dur köyüme. Göreceğiz nasıl saldırıyor. Eğer ordusu varsa tabii ki. İyi ordusu. Büyük ihtimal yüzde yüz alacak. Arkadaşlar ben de bu köyü, bu köyü değiştireceğim. Yani başkasının hesabını alacağım. yüz üç seviye. Demek istediğim. Bakalım nasıl saldırı yapacak. Merakla bekliyorum.
Evet, Barbar Kralı yolladı. Okçu büyücü yolladı. Murat, buradan sana selamlar. Şu büyücüleri şuradan at. At şu kışlayı. Bunları temizle. Şuralara kadar gelmesin de tabii ki. Şuradan valkürleri at, içeri girsinler. Burayı temizleden yani atma. Murat. Ee, Serkan'a bir de diyelim. Serkan. Serkan dostum. Yalnız Usta Lig'e geçmiş arkadaşlar. Kristal Lig'deydi. Nasıl becerdi? Çabucak geçmeyi anlamadım. Abi şifayı biraz... Ama o valkürler niye çıktı ki? Onlar çıkmasaydı çok güzel olacaktı. O yalnız. Tamam. Murat buraya şifayı basmayacaktı. Tam şuraya. Devlerin üstüne. Ya da bu valkürlere. Şimdi şuraya bir valkürlere bassan çok güzel olur. Şifa büyüsü yani. Onlar da biraz şifalansınlar. Evet, dediğimi yaptı. Şu valkürler belediye binaya alsa iyi saldırdı gayet, çok beğendim yani. Videodayım, dur. Hmm. Nasıl yani? Klanın YouTube sayfası sayfası var benim kanal. Hmm. Tamam abi, yüzde yüz aldı. yüzde yüz aldı. Bir tane daha atayım. Benim de valkürlerim olma, olmuş da. Elmar abone ol diyelim, belki olur. Elmar saldırıyor bu, bu kere de. Bu kere bu bir kere de. Bu kesin alamadı. Öyle gözüküyor yani. Alabilir de yani. Kesin bir yıldız almış. Bir yıldız alır.
Şifayı yanlış bastı. Olsun. İlk okçuyu gönderecek o barbar kralla barbar kralı halledecekti sonra derler. Şu inşaatçı kulübesine bir okçu barbar kral gelecekti. Abi hiç mi yıldız alamadı? Aynen hiç yıldız alamamasına benziyor. Yok. Bunu doğru yap. Abi benim o alacağım hesabının şeyi de okçuları altı seviye. Bir yıldız almış dediğim gibi. İki yıldız aldı attı. Ne oldu? İnternet yavaşladı birden. Ha, tamam. Güzel arkadaşlar, kusura bakmayın. Hmm. Şöyle internet yavaşlayıp duruyor ya. Bir dakika arkadaşlar, şuraya bir bakayım. Bakamıyorum lan. Bakamıyorum. Ha tamam. Tamam, bir yıldız aldı dediğim gibi. Elma abone olacağım mı? Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İşte mücadele saldırıları benim izledik. Bu Clash, Clash of Clans'ın hızlıca gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu, bu videoya böyle yirmi like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.